Merhaba arkadaşlar, PHP derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün 10. dersimizi yapacağız. 10. dersimizde kullanıcıdan veri alma işlemlerini nasıl yapacağımızı göreceğiz. Öncelikle kullanıcıdan veri alma .php diye bir dosya oluşturdum. Boş gördüğünüz gibi. Hemen Bootstrap'a geliyoruz ve Bootstrap'tan bir tane gördüğünüz gibi şablon alıyoruz. Şablonu olduğu gibi yapıştırdım. Title'ımızda Bootstrap Demo diyor. H1 etiketimizde de Hello World diyor. Hemen şuradan XAMPP'ı açıyorum. Start diyelim. Evet, PHP'nin temellerinin içerisinde kullanıcıdan veri alma. Şu. Evet, Hello World diye geldi gördüğünüz gibi. Evet, şimdi kaldığımız yerden hemen devam ediyoruz. Geldik. Öncelikle geçen derslerde gördüğümüz şeylerden bir tekrar yapalım. Hemen bir PHP tag açıyorum. Bu PHP tagını da geri kapatalım. Geçen derslerimizde ne görmüştük? Template yapısını görmüştük bildiğiniz gibi. Template yapısında ne yapıyorduk? Belli başlı yerleri parçalayarak verilerimizi alabiliyorduk. Mesela datanın içerisinde ne vardı? Product'larımız vardı, kategorilerimiz vardı ve title'ımız vardı. Title'ımızı şu şekilde e-ticaret değil de örnek çalışma diyelim. Örnek çalışma diye değiştirelim. Evet, gördüğünüz gibi kullanıcıdan veri alma. Hemen PHP taglarını açtık. PHP taglarının içerisinde diyorum ki include, neyi include etsin? Templates içerisindeki şuradan hemen datanın copy path diyelim ve Ctrl V ile yapıştıralım. Evet, yolunu aldık. Şimdi şuraya da Bootstrap Demo diyor title'ımızda bildiğiniz gibi. Hemen ne yapıyorum? Bir PHP tag açıyorum. Buraya da neyi yazıyorum? Echo dolar title. Daha sonra PHP tagımızı kapatıyoruz. Şimdi burada datanın içerisindeki title'ı almış oluyoruz. Title'ımızda ne vardı datanın içerisinde? Örnek çalışma. Demek ki çalıştırdığımızda artık bizim bunu yazmasını bekliyorum. Evet, geldim. Bakın en başta çalıştırdığımda ne yazıyordu? Bootstrap Demo yazıyordu. Yeniliyorum. Gördüğünüz gibi örnek çalışma yazıyor artık arkadaşlar.
Evet, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şu body'nin içerisindeki H1'i siliyorum. H1'in içerisine ne yapalım? Bir tane container koyalım. Hemen şöyle diyelim. Div container. Evet, bir tane container'ı koyduk. Daha sonra geldik. Bootstrap'a geldim. Bootstrap'ta arkadaşlar hemen bir tane form alalım. Kolay olsun. Evet, formlardan ilki gördüğünüz gibi şu formu alalım. Kopyalıyorum. Hemen geldim. Body'nin içerisinde container'ımın içerisine yapıştırdım. Ctrl S dedim. Evet. Daha sonra burada hemen bir düzenleme yapalım. Input time type number olsun. Class for ID'ye gerek yok. Şuna da gerek yok. Bunu sildim. Şuradaki div'e de gerek yok. Bunu da sildim. Input time. Bir de name verelim arkadaşlar buna. Veri alırken en önemli şey tabii ki name parametreleri. Name'imizde ne olsun? Number 1 olsun. Bunun aynısını aslında şu şekilde Ctrl C diyorum. Ctrl V diye yapıştırıyorum. Şuradaki checkbox'ı silebiliriz. Checkbox'ta işimiz olmayacak. Bir tane de butonumuz var. Submit butonumuz. Buna da gönder diyelim veya hesapla diyelim. Evet, bunları yaptıktan sonra bakalım nasıl bir şey oldu. Hemen bir düzenleme daha yapacağız. Evet, e-mail adres, e-mail adres diyor. Bunları değiştireceğiz. Evet, şurada diyelim ki birinci sayı. Şuraya da diyelim ki ikinci sayı diyelim. Evet, number, şuna diyelim ki number 2, şuna da number 1. Tabii ki şunun name'i de number 2 olacak. Evet, şu an biraz daha düzenlendi. Birinci sayı ve ikinci sayı diyoruz. Evet, birinci sayımız 12 olsun, ikinci sayımız 13 olsun. Hesapla dediğimizde gördüğünüz gibi bir şey yok.
Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Formumuzda öncelikle bir tane neyimiz olması lazım? Action tagımız olması lazım. Bu action ne işe yarıyor derseniz, bu action aldığımız verileri nereye göndereceğimizi gösteriyor bize. Boş bırakırsak aynı sayfanın içerisinde işlem yapabiliriz. Ben şu an boş bırakacağım. Aynı sayfanın içinde işlem yapacağım. Başka bir sayfaya göndermek istemiyorum. İkinci olarak da yazacağımız şey arkadaşlar metot parametresi olacak. Evet, metodumuzda ilk olarak get metodu olsun. Get metoduyla başlayacağız. Şimdi yeniledim. Bakın şurayı silebilirim. Evet, kullanıcıdan veri alma geldik. Boş bir sayfamız geldi. Veriyi alırken şu şekilde yapıyoruz. Yine body'nin içerisindeyim. Bakın şu formun dışında hemen bir tane PHP tag açıyorum. Hatta şöyle diyelim. Üst tarafta açalım. Body'nin hemen içerisinde yine en üstte bir tane PHP diye tag açtım ve geri kapattım. Bu PHP tagının içerisinde hemen number 1, number 2, bir de toplam diye değişken atayalım. Hepsine 0 verelim. Şurada dolar işaretimizi de koyduk mu bir problem olmayacak. Evet. Bunları yaptık. Öncelikle ne? Number 1'imiz, number 2'miz ve toplamımız 0'mış. Şimdi bir de formumuzun altında da yine bir PHP tag açalım. Geri kapatayım. Evet. Şimdi bu PHP taglarının içerisinde de form işlemlerimizi yapacağız. Şimdi ilk olarak get metodu ne işe yarıyor dersek, get metodu arkadaşlar bizim formdan verileri header'dan almamızı sağlıyor. Alırken şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Biraz önce de 14 rastgele sayılar veriyorum. 32 hesapla dediğimde bakın header dediğimiz yer burası. Gördüğünüz gibi number 1'imiz 14, number 2'miz 32 şeklinde görülüyor. Fakat biz bunu alamadık. Şu an sadece bunları formdan alıyoruz ama bir yere kaydedemiyoruz. Bunu nasıl yapacağımızı göreceğiz. Hemen diyoruz ki arkadaşlar ilk olarak dolar içerisinde number 1'imiz. Bu no olsun. Hatta şöyle diyelim. Önce bir if kontrolü yapalım. If Dolar get. Eğer get request'i varsa diyebiliriz bu şekilde. Veya şunu da diyebiliriz arkadaşlar. Dolar, bakın server, sonra server'da parantez açıyoruz ve buna diyorum ki request alt tire metot. Bu request'imin metodu diyorum ki get ise. Evet, bu şekilde de diyebiliriz. Bunu diyelim arkadaşlar. Request'imizin metodu get ise. Biz ne yapalım? Hemen diyorum ki şimdi verileri alma zamanımız geldi. Dolar number 1 eşittir. Dolar şu şekilde bakın get. Nereden alacak? Hangi tag'tan alacak? Bakın şurada ne diye isim vermiştik? Number 1 diye bir isim vermiştik. Sen number 1 input'una gelen değeri al ve number 1'e ata. Ctrl C diyorum. Ctrl V diyorum. Şunlara da hemen number 2 diyelim. Şuna da number 2 diyelim. Evet. Daha sonra gerçekten aldık mı alamadık mı diye echo diyelim. Dolar içerisinde number 1. Daha sonra echo dolar number 2 diyoruz. Tabii şunların sonuna hemen bir tane de BR atalım ki daha güzel bir görüntü olsun. Evet. Şimdi bakalım gerçekten alabiliyor muyuz, alamıyor muyuz? Hemen şu şekilde yeniledim. Bakın 14'te 32 biraz önceki gelen. Şimdi şuradan sonrasını siliyorum. Bakın bize bir uyarı veriyor. Ne diyor? Undefined error key number 1, undefined number 2. Number 1 ve number 2 tanımlanmadığı için şu an hata veriyor. Ama bakın hemen 65 diyorum ve 87 diyorum. Hesapla diyorum. Hatalarımız gitti. Number 1 yerine 65, number 2 yerine de 87'yi yazdı. Bu hatanın sebebi ne arkadaşlar derseniz bunu get ile almamız. Çünkü sayfayı yenilediğimizde de yine get request'i çalıştığından dolayı bu hatayı alıyoruz. Şimdi ikinci veri alma yöntemimiz post. Onu görelim. Şunu post yapıyorum. Tek fark bu arkadaşlar. Request'ten gelen metot bakın post ise Bunu yap. Şu get yerine tek yapacağım şey post'u kullanmak. Burada da aynı şekilde post'u kullanmak. Şimdi geldim. Bakın. Şuradan sildim. Çalıştırdım. Bakın bu sefer hata vermedi. Niye? Çünkü hata vermemesinin sebebi if gelen request post'a dedi. Sayfamızı yenilediğimizde otomatikmen zaten ne çalışıyor? Get çalışıyor. Ondan dolayı hata vermiyor. Şimdi ilk sayımız 87. İkinci sayımız 55 olsun. Hesapla dedim. Bakın 87 ve 55'i aldı. Daha sonra bakın şuradaki adres satırına bakarsak get request'inde ne vardı? Şurada soru işaretinden sonra number 2 ve number 1 diye değerleri header kısmında yazıyordu. Ama burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Post request ile gönderdiğimiz için 87 ve 55 değerleri body kısmında gidiyor. Burada bir şey göremiyoruz. Bu ne demek arkadaşlar? Şimdi bizim önemli bilgilerimizi, şifreydi, kullanıcı adıydı veya başka göndereceğimiz verileri biz genelde bunun için post request ile gönderiyoruz ve daha güvenli olmasını sağlıyor. Burada şunu da yapabiliriz arkadaşlar. Mesela burada toplam eşittir 0 demiştik hatırlarsanız. Mesela şöyle diyelim. Dolar, bakın toplam eşittir dolar içerisinde number 1 artı dolar number 2 dedik. Şurada hemen Ctrl C dedim. Ctrl V dedim. Number 2 değil, dolar içerisinde ne olacaktı? Toplam diyebiliriz. Şuna hatta şöyle diyelim arkadaşlar. Birinci sayı diyelim. Evet, sonra şu şekilde PHP tagını açalım. Şöyle kapatalım. Gerek yoktu.
Evet, echo'dan sonra biz gerek olmayan bir şey yazdık. Noktayı dersek olur. Şuradan Ctrl C dedim. Şuraya Ctrl V dedim. Bir nokta koyduk. Tamam. Şu PHP tagını burada unutmayalım kapatmayı. Şurada ikinci sayı olacak. En son olarak da şurada bir boşluk bırakalım. Şurada da toplam diyelim. Yine bir boşluk bırakıp yapalım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekildeydi. Şimdi yine değerlerimi giriyorum. 23, 12. İkisini topladığımızda 35 görüyorsunuz. Birinci sayımız 23, ikinci sayımız 12. Toplamda 35 şeklinde yazabiliyoruz. Evet, bundan sonra arkadaşlar kullanıcıdan verileri de alabildiğimize göre ne yapabiliriz? Bir user bilgisi alabiliriz, password bilgisi alabiliriz veya herhangi bir veri alarak bundan sonra işlemlerimizi düzgün bir şekilde yapabiliriz. Temel düzeyde arkadaşlar veri alma işlemleri de kullanıcıdan bu şekilde yapılıyordu. Hem get request ile hem de post request ile bunu görmüş olduk. Evet, teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar arkadaşlar.